Merhaba değerli dostlar. Turgay'la Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz demek istiyorum. Öncesinde normalde geçen seferki bölüm ikinci bölümde ama bu yani birinci bölümü YouTube almamış. Neden almamış onu da anlamış değilim. Onun için geçenki bölüm birinci bölüm, bu ikinci bölüm olacak. Kusura bakmayın arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi en son diyeceksiniz, şurada küçük bir barınak yapmıştık. Hani size de söylemiştim zaten, çatılı bir ev yapacağım. Ben çatıyı yapmaya başlamışım. Ya iyi ki de ama bitirmemişim. Siz görmemiş olurdunuz. Şimdi çatılı küçük bir evimizi yapıyoruz sizlerle beraber. Ya dayı bu ne böyle? Aşağı düşme. Heh. Şurayı koy lan. Şurayı da koy. Şurayı da koy. Tamam. Şimdi şuradan devam edeceğiz demeye kalmadan aşağı düştük ya. Üf. Şimdi atladım mı? Aynen. Aynen aynen. Çok iyi. Çok iyi, süper. Yani şöyle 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 şöyle. Slap koy. Şöyle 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 ve şöyle. Demeye kalmadan olmadı. Heh, tamam. Dur bir dakika. Şunu yapabilir miyim? Tabii yaparım ya. Şöyle geç dayı. Şöyle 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 şöyle. Burası bir kat olacak. Ne katı desem ki, üst kat desem. Neyse biz çatı katı diyelim. Neyse. Eşyaları çatı katına mı koysam bilmiyorum ki. Neyse ben çatı katını sandık odası yaparım olmadı. Eşyalarımı alta koyarım. Tamam, bu şekilde hoş oldu. Allah aşağı uçtuk. Bu şekilde hoş durdu. Şimdi baltamla şunları alayım. Bu balta da bitti ya. Bitti bitecek. Şöyle. Aa bitti bitti. Tamam bitti. Hala bitmedi lan. Şöyle merdiven yapacaktım daha ben buraya. Şuraya yapmadıysam çok iyi olur. Aynen. Şimdi bir tane bir odun, bir tane aynen bir tane. Bir tane oduna ihtiyacım var. Sadece bir tane. Heh. Şu ağacın bir tane odununu alayım. Zaten balta da bitti ya. Bir tane almaya anca yeter. Biliyorum.
Evet, devam ediyoruz. Çatı katımızı yaptık. Evet, devam ediyoruz. Şimdi girsene dayı ya madene. Yap odunu. Yap. Merdiven. Zaten iki tane anca yeter. Çünkü halı sereceğim için hani. Geç şöyle. Geç şöyle. Çok güzel. Hava mı kararıyor? Bir dakika şöyle bir bakmak istiyorum. Aynen. Hava kararıyor. Ben bu eve de bir şey yapayım ya. Yatak yapayım. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz. Yatalım. Dayı yürü. Bir şey oldu orada. Neyse düzeldi. Şöyle uyuyalım. Sesleri de kıstım ki çünkü hani işte birinci bölüm diyeyim. Birinci bölümde bakmıştım. Yani ses çok şey gelmişti. Nasıl desem bilmiyorum da çok yüksek gelmişti. Ben kendi sesimi duyamadım. Hani sizi bilmiyorum ama şimdi camları ayarlayacağız. Onun dışında pek bir şey yapmayacağız. Dur. Şunu şöyle indir de ya. Şurada bir hata olmuş. İndirirsen helal, tamam. Burası şöyle bir cam olur. Ama ben kapıyı neden açtım? Orası öyle bir cam olur. Burası da aynen oraya gibi olsun. Tamam. Oldu mu? Bir dakika. Dur dur. En iyisi ben o kata çıkıp bakayım. Yoksa olmaz bu iş. Kaç dayı kapıyı. Dayı gir ya. Ya girsene. Tövbe tövbe. Geç dayı şuradan. Şuraya bir bakayım. Burayı nasıl yapmışım ben? Ama dur dur dur. Şurası da şöyle olacak. Yoksa olmaz mı? Aynen. Tamam. Böyle oldu. Şuralar kapalı olacak. Şöyle. Yapsana dayı. Şuraya kırmam lazım. Al onu. Aldım. Biraz kapalı olacak. Yukarılar kapalı olacak.
Allah'ım ya. Hep yanlış yapmışım bak buraları. Al abi şunu aldın mı? Aynen. Şurası ikilik mi? Yok, teklik. Burayı da al abi. Çok iyi. Şöyle, şöyle. Ya da şu, aa, yanlış yaptım. Dur şöyle, şöyle olsun burası da. Şu basamağı aldı. Aynen. Tamam. <coughs> Şurayı da şöyle yaptım mı? Aynen, tamam. Burası da olmuş oldu. Şimdi kaç cam gerekiyor saymalıyım. 4, 8, 4, 8, 10, 14. Burası 3 değil mi? 17, 19, 21 tane kuma ihtiyacım var. Hemen şuradan alalım. Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, nefes bitti. 19, 20 ve 21. Tamamdır. Al abi hepsini. Al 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 al. 16, 10, 20, 21, tamam. Şimdi şunların hepsini bir yakalım. Gir de hemen içeri, gir gir gir. Aç sandığı. Kömür al. 3. Aynen aynen 3. O eve de bir tane benim şey koymam lazım. Ne derler? İşte. Fırın, crafting table falan koymam lazım. Şimdi şu şeylerimiz bir pişsin. Ondan sonra da ne yapacağımıza karar veririz. Şimdi bir tane crafting table yapayım diğer eve. Şu odun kalsın abi. Şu crafting table'ı ben direkt o eve bir koyayım. Şöyle. Nereye koyalım? Şuraya, köşeye. Olmaz ya köşeye. Ya da buraya olmaz. Buraya ben koltuk takımı da yapabilirim ha. Aynen ya. Şuraya hemen biz bir koltuk takımı yapalım. Şu şekil. Köşe takımı. Ya. Burası böyle olsun. Çok değer kaplamasını istemiyorum. Aman şuraya kadar olsun işte. Öf, ne olacak?
İşte şöyle olsun. Şuraya fırın. Hatta dur dur. Ben şuraya da koltuk koyayım. Koy da şuraya da. Oh süper. Şimdi table'ı ben şuraya koyayım. Şuraya da fırını koyarım. Olmadı yatağı da çatı katına koyarım. Fark etmez. Şimdi camlarımız pişmiştir umarım. Yetmeyebilir ama ya. Yani eve bitirmemize süremiz. Ama büyük ihtimal yani evi tamamlarız da içine falan eşyaları koyamayız. Aslında zaten camları da yerleştirdim mi ev tamamdır. Bir tek içine eşyaları yerleştireceğiz. Şimdi camlar pişsin ya, daha pişmemiş. Şu sandığa bir bakayım. Biraz sandıkta da çok fazla bir şey yok ya. 5 tane demirimiz var. Ne yapabiliriz? Kazma yapabiliriz. Kılıç falan yapabiliriz. Aslında bir tane kılıç yapmak hiç de fena olmaz. Ama bilemiyorum. Neyse ya. Ben bir tane değil de iki tane kömür alayım. Meşale yapayım. Çünkü hani diğer evimize meşalelerimizi yerleştireceğiz. Ya arkadaşlar ben şu odunlarını yapmayı falan videoya ekleme gereği duymadım. Çünkü bayağı bir uzun sürerdi, hani bir sürü ağaç toplamamız falan filan. Bayağı bir uzun sürerdi. Onun için yani video ekleme gereği duymadım. Kusura bakmayın eğer yani videoya eklememi istediyseniz. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şimdi şuraya meşale, şuraya meşale. Başka. Şuraya meşale, bir de şuraya meşale koyayım. Tamam. Süper. Şimdi şeylere bir bakalım, şuraya da. Tamam, meşale koyayım ya. Haydi nasıl hani. Şimdi koy gitsin şuraya, ne olacak? Bakalım. Ha, olmuş, çok güzel. Elimde kılıçla gezeyim çünkü hani belki camı yanlış koyarım. Birazcık da oyun kasıyor ya. Kaynağını bilmiyorum ama şuraya koy dayı. Şuraya da koy. Çok güzel. Şöyle stickle <laughs> kapatalım. Şunu koy. Bir tane yanlış koyarsam gidip bir tane daha kum alıp yapmam gerekecek. Onun için çok tedbirli koyuyorum. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Hatta şu camları yerleştirelim. Yani evi bitirelim. Belki videoyu keserim. Bilmiyorum ama büyük ihtimal keserim. Karıları da yerleştirdik mi işimiz bitiyor. Ya ben kılıçla geçeyim. <laughs> Heh. Tamam oldu. Şöyle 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 şöyle. Tamam süper.
Şöyle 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 koyduk mu evimizi vatanı millet hayırlı uğurlu olsun <laughs> arkadaşlar. Başımızı sokabileceğimiz evimizi yapmış olduk sizlerle beraber. Hatta dur ya, ben şu yatağı oraya taşıyayım. Oraya da buraya da başka bir yatak yine koyarız. Şu yatağı da koyayım, yatayım, sonra da videomuzu sonlandırırız. Şöyle geç de şuradan. Geç şöyle. Koy da şuraya. Koy gitsin. Evet arkadaşlar. Evimizi yaptık sizlerle beraber. Bu bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı eksik etmeyin lütfen arkadaşlar. Daha yeni videoları görmek için de şu. Burada niye duruyor bu ya? Abone olmayı eksik etmeyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.